Dünya üzerinde yaşayan yedi yüz milyon İspanyolca konuşana hitap edecek ilk İslami uydu kanalı önümüzdeki Ramazan ayında açılıyor. Time Türk'ten Mehtap Yiğit'in haberine göre Suudi Arabistan'daki davet kurumunun çabalarıyla açılacak olan ve şu an hazırlık aşamasındaki ilk İspanyolca davet kanalı Kurtuba ismini alacak. İspanyolca konuşanlara hitap eden elektronik bir davet sitesi kuran Risaletül İslam Suudi Davet Kurumu'nun genel yöneticisi Şeyh Abdülaziz El Fevzan, ellerinde şu anda hazırlık aşamasında iki İspanyolca proje olduğunu ve bunlardan birinin radyo, diğerinin de Kurtuba adında bir uydu kanalı açmak olduğunu söyledi. Şeyh Fevzan, dünyada İspanyolca konuşan yedi yüz milyon civarında insan olduğunu ve bu insanların Amerika'da, Afrika'da, İspanya'da ve daha başka ülkelerde yaşadığını, ancak kendilerine hitap eden İspanyolca İslami hiçbir kanal bulunmadığını, Kurtuba adıyla kurulacak olan İspanyolca İslami kanalın da bu ihtiyaca cevap vereceğini söyledi. Fevzan bu basın projelerinin İspanyolca konuşan ülkelerde İslam'ın hızla yayılması yönünde temennisini dile getirerek Kurtuba kanalının açılması için hazırlık ve donanımın sürdüğünü, kanalın açılışının önümüzdeki Ramazan ayında olacağını söyledi. Kilis'te Musabeyli Kaymakamlığı'nın yürüttüğü Benim Evim projesi sayesinde elli fakir aile ev sahibi olacak. Kaymakam Harun Yücel yaptığı açıklamada Musabeyli Kaymakamlığı Sosyal Yardımlaşma ve Dayanışma Vakfı Başkanlığı'nın hazırladığı projenin Başbakanlık Sosyal Yardımlaşma ve Dayanışma Genel Müdürlüğü'nce kabul edildiğini ve evlerin inşaatına başlandığını söyledi. Projeden yararlandıracakları elli aileyi altı ay süren hassas bir çalışmayla belirlediklerini ifade eden Kaymakam Harun Yücel, projemiz bittiğinde elli fakir ailemiz sıcak yuvalarına kavuşacak dedi. İlçe girişindeki alanda inşa edilen yetmiş metrekarelik evlerin iki oda ve bir salondan oluştuğunu belirten Yücel, kış dolayısıyla inşaat çalışmasında duraklama olduğunu ancak yakın zamanda evlerin sahiplerine teslim edileceğini söyledi. Kütahya'nın Tavşanlı ilçesinde atık kağıtların geri dönüşümüne katkı sağlamak amacıyla kampanya düzenleyen emekli öğretmen, bağışlanan kitaplarla kütüphane oluşturdu. Emekli İngilizce öğretmeni Şevki Eser'in atık kağıtların geri dönüşümü için başlattığı kampanya, öğrenci ve kitap dostları için önemli bir kaynak oldu. Atık kağıtlarla birlikte gelen kitap ve ansiklopedileri kitaplığında arşivleyen Eser Hoca kütüphane kurdu.
Sloganlarının al götür, oku getir ve fazlanı getir, ihtiyacını götür şeklinde olduğunu anlatan emekli öğretmen Şevki Eser, atık kağıtla başlayan kampanyanın kaynak ve kitap bulmada ilçede önemli bir değer haline geldiğini ifade etti. Emekli öğretmen Şevki Eser, meydana gelen birikimle şimdiye dek pek çok Kur'an kursu, okul ve kahvehanede kitaplık kurduğunu belirtti. Eser, vatandaşların evlerinde kullanmadıkları kitap, ansiklopedi ve kullanmadıkları gazete kağıtlarını belediye arşivi karşısında bulunan bürolarına getirebileceklerini, bu sayede kağıtların ağaç fidesi karşılığında dönüşüme kazandırıldığını hatırlattı. Kış mevsimi ile birlikte soğuk havada yem bulmakta güçlük çeken kuşlar, Kars'ın kent merkezinde yiyecek aramaya başlayınca devreye vatandaşlar girdi. Kar yağışının ardından aç kalan kuşlar, bazı duyarlı vatandaşların attıkları ekmek ve yemlerle karınlarını doyurmaya çalışıyor. İzmir'de bir restoranın hayata geçirdiği askıda yemek uygulamasıyla ihtiyaç sahipleri, müşterilerin ücretini önceden ödediği yemekleri herhangi bir bedel ödemeksizin yiyebiliyor. İzmir'in Güzelyalı semtinde bir fırında uzun süredir devam eden askıda ekmek uygulamasından etkilenen restoran işletmecisi Şerif Vurmaz, kendi restoranında da benzer bir projeyi başlatmaya karar verdiğini söyledi. Uygulamayla ihtiyaç sahiplerinin ücreti önceden ödenmiş menüleri askı panosundan alarak yiyebildiklerini anlatan Vurmaz, müşterilerimizin de teşvikiyle ihtiyaç sahipleri diledikleri yemeği yiyebilsin diye bu uygulamayı başlattık dedi. Bir buçuk aydır devam eden uygulamaya ilişkin olumlu tepkiler aldıklarını ifade eden Vurmaz, ilk başta günde sadece iki üç askıda yemek olurken zamanla haftada on beş yirmi askıya çıktıklarını, gelen insanların bu uygulamayla müşteri gibi sıraya girerek üç çeşit yemeğini, içeceğini, tatlısını alıp yiyebildiğini ifade etti. Restoran işletmecisi Şerif Vurmaz, benzer bir uygulamanın diğer işletmelerde de başlamasını isterim. En azından ihtiyaç sahiplerine küçük bir katkımız olur şeklinde konuştu.